Şimdi gelin hazır Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsetmişken şöyle bir Donald Trump dönemine bakalım. Akıllarda neler kaldı? Zira Donald Trump yaptıklarıyla, söylemleriyle, kararlarıyla dünyada çokça konuşuldu. İzleyelim.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump için yirmi Ocak iki bin on yedide yapılan yemin töreninden önce Beyaz Saray önünde diğer başkanlara göre az katılım olması dikkat çekti. Ancak törenden günler sonra Trump, medyayı katılım hakkında yalan söylemekle suçladı ve televizyonlarla gazetelerin kalabalıkları olduğundan daha küçük gösterdiğini iddia etti. Donald Trump, başkanlık süresi boyunca Amerika'nın geleneksel müttefikleriyle sık sık tartıştı. Liderlerin hepsi onu misilleme tedbirleriyle tehdit etti ve yaşanan anlaşmazlık G yedi zirvesini gölgede bıraktı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron zirveden sadece saatler önce Trump'la tartıştı. Trump ise Amerika'nın herkesin soyduğu kumbara gibi olduğunu ifade etti. First Lady Melania Trump, Haziran iki bin on sekizde Göçmen Çocuk Koruma Merkezi'ne yaptığı bir ziyarette arkasında "Gerçekten umurumda değil, sen umursuyor musun" yazan bir ceket giydi. Aynı dönemde Donald Trump özellikle sınırda çocukları ebeveynlerinden ayırma politikası nedeniyle yaygın bir şekilde eleştiriliyordu. Trump'ın sözcüsü ise o sırada ceketin arkasında gizli bir mesaj olmadığını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi, Trump'ın Şubat iki bin on dokuzdaki konuşmasının ardından onu alaycı bir şekilde alkışladı. Trump, konuşması sırasında siyasette uzlaşma çağrısında bulundu. Konuşmasına başlamadan önce ise Meclis Başkanı'nın alışılmış tanıtımını beklemeyerek geleneksel protokolü bozdu. Donald Trump, Haziran iki bin on dokuzda Kuzey ve Güney Kore'yi ayıran askeri sınır çizgisinin kuzey tarafına doğru yürüyerek sınırı geçen ilk Amerikan başkanı oldu. Öte yandan Trump'ın Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'la ön koşulsuz görüşme kararı emsalsizdi ve dünyayı şaşkına çevirdi. İkili arasındaki söz konusu buluşma aylar süren karşılıklı hakaret ve tehditlerin ardından gelmişti.
President Trump has just walked across the demarcation line that made him the
Reality yıldızı Kim Kardashian, Haziran iki bin on dokuzda Beyaz Saray'da düzenlenen bir etkinlikte hapishane reformu hakkında konuştu.
And seeing the compassion that he's had for criminal justice um, has been really remarkable. So I just want to thank all of the organizations.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, geçen Haziran ayında Beyaz Saray'ın hemen karşısında yer alan Saint John's Piskoposluk Kilisesi'nin önünde bir İncil tuttu. Ancak aynı zamanda yakınındaki bir meydanda George Floyd için barışçıl göstericilere biber gazı ve plastik mermilerle müdahale ediliyordu. Minneapolis'te silahsız bir siyahi olan George Floyd'un beyaz bir polis memuru tarafından öldürülmesi üzerine haftalarca süren iç karışıklığı sona erdirmek için sokaklara hakim olmayı planladığını söyledi. Ancak kilise önünde yaptığı gösteri kendisinin siyasi amaçlar için dini kullanmakla suçlanmasına neden oldu.
Donald Trump yirmi dokuz Eylül iki bin yirmide Ohio'da düzenlenen ilk başkanlık tartışmasında Joe Biden'la mücadele ederken ailesi de onu izledi. Ancak tüm izleyicilerin maske takmasına rağmen Trump ailesi bu kurala uymadı. Olayın ardından Amerikan başkanının Covid on dokuz testi pozitif çıktı. Beyaz Saray'a dönmeden Walter Reed Askeri Hastanesi'nde üç gece geçirdi. Taburcu olduktan sonra ise koronavirüsü gribe benzeterek Amerikan halkını virüsten korkmamaya çağırdı.
To bring back manufacturing. I brought back seven hundred thousand jobs. They brought back nothing. They gave up on manufacturing.
Başkan Trump'ın destekçileri Biden'ın zaferinin ardından çalmayı durdur, ülke genelinde çalmayı durdur mitingleri düzenledi. Fakat bununla yetinmeyen Trump taraftarları bu ayın başında Amerikan Kongre binasına tırmandı. Birbirinden enteresan kostümleriyle dikkat çeken kalabalık Kapitol binasını aradı ve milletvekillerinin saklandığı odalara girmeye çalıştı. Çıkan olaylarda bir polis memuru da dahil olmak üzere beş kişi öldürüldü. Trump'a ise bu durum nedeniyle ikinci kez azil süreci başlatıldı. Ancak Trump kalabalıkları kongre binasına saldırmaya kışkırttığı yönündeki suçlamaları reddetti.